Önce Leclerc ve Gasly'nin otomobilleri birer kilo hafif çıktığı için yarıştan diskalifiye edildi. Sonrasında da Hamilton'ın taban kısmındaki plank fazla aşındığı için bu kez Hamilton yarıştan diskalifiye edilmiş oldu. Önce hafif çıkan otomobillerden bahsedelim. Normalde otomobillerin bu sene içindeki benzin de çekildikten sonra 800 kilo gelmesi gerekiyor. Geçen sene George Russell'ın Belçika'da başına geleni hatırlıyorsunuz muhtemelen. Hem Leclerc hem de Gasly'nin otomobilleri 799 kilo çıkmış tartıda. Tabii burada 1 kiloluk bir eksiklik var. Bu neden kaynaklandı? Muhtemelen çok uzun, ikisi de 40 küsür turluk bölüm attı. 41 tur Leclerc, 46 tur Gasly tamamladı. Tabii bu kadar uzun bir bölüm attığın zaman lastiklerdeki kauçuk aşındığı için lastik başına 1-1,5 kilo kadar bir hafifleme olabiliyor. Burada bir çok marjinal bir hesaplama yapması gerekiyor Formula 1 takımlarının. Çünkü rekabet çok üst düzeyde. Ya şöyle söyleyeyim, çok ortalama olarak 1 kiloluk fazla bir ağırlık size yarışta 60 turluk bir ortalama yarışta yaklaşık 2 saniye kaybettiriyor. Onun için 1 kilonun çok önemi var ve toplamda Leclerc aslında 800 kiloluk bir otomobil düşündüğümüzde şu kadarlık bir farktan dolayı yarıştan diskalifiye edilmiş oldu. Tıpkı Pierre Gasly'nin de yine başına geldiği gibi. Daha önce tabii Amerika'da 2023'te hem Leclerc hem de Hamilton o zaman Mercedes'teydi. Yine otomobiller hafif çıktığı için yarıştan diskalifiye edilmişti. Ağırlık konusu gerçekten başını yakmış oldu. Hem Gasly'nin hem de Leclerc'in yarışın sonunda önemli puanları kaybetmiş oldular. Hamilton'ın da başka bir ihlalden dolayı diskalifiye edildiğini gördük. Otomobilin alt kısmındaki plank 9 milimetre kalınlığında, yani 1 santimden bile daha aslında daha ince bir yapı var orada ve Hamilton sıkı durun 0.5 milimetrelik bir farkla, yani şöyle bir kart göstersem size, şu kartın yaklaşık olarak inceliği kadar bir farktan dolayı diskalifiye edilmiş oldu. 8,5 milimetre çıkınca taban. Burada tabii sprintin ardından otomobili tam depoyla yarıştırdığınız zaman o hesaplamaları da ona göre yapmak gerekiyor. Belki otomobil yere biraz fazla sürttü cumartesi günkü sprinte göre. Ama yani 2023 Amerika'yı hatırlayın, hem Leclerc hem de Hamilton ikisi birden otomobiller hafif çıkınca diskalifiye edilmişti. İki takım arkadaşı iki farklı ihlalden dolayı aslında teknik kurallara uymadıkları için diskalifiye edilmiş oldular.